Giriş Bölümü. Yıldızların gölgelerle satranç oynadığı gecede, gökyüzünün en meraklı takımyıldızı fısıldadı. Keriman ismini taşıyan herkes, kaderin sessiz odalarında saklı hazineleri ortaya çıkaracak anahtarın sahibidir. Bu kehanet cümlesini okuduğun anda duyularının kulak misafiri olduğu Ke hecesi, sanki keskin bir kadife bıçak gibi havayı yarar ve ilk temasın coşkusunu ateşler. İkinci hecedeki ri yumuşak yaylanır. Kalpte saklanan çingene kampı ateşinin kıvılcımını üfleyip harlar. Man bitişi, dağ vadisinde yankılanan derin bir gong sesi gibi sürer, dinleyişi tamamlanma huzuruna taşır. Antik Pers masallarında, çöl yolcusu yolunu kaybettiğinde ay ışığına Keriman diye seslenir. O an kum tepeleri sırrını açığa vurur ve gizli bir vaha belirirmiş. Bu efsane, isme gizli rehberlik kudreti bahşeder. Küçükken pencerene vuran yağmur damlalarının ritmini saydığın o sessiz ikindi, birden camın buğusuna K harfini çizdiğini hatırlarsan, bilin ki isimle ilk gizli tanışıklığını o an yaşamışsındır. İlk öğretmenin yoklamada adını okurken, dudak kenarında beliren gülümseme, sesin taşıdığı çan misali tınıdan büyülenmiştir. Keriman adını duyduğunda beynin limbik sistemi mikrosaniyede nostalji penceresini açar. Belleğin çeyiz sandığındaki eski reçel kokulu yaz sabahlarını havalandırır. Bu isim, dinleyenin dimağında kahramanlık ile zarafet kelimelerini neredeyse aynı anda tetikler. Bayrağı rüzgarla dans eden bir serdengeçtiği çağırır. Sonra ipek bir mendille alnındaki teri siler. Bir Anadolu ninnisinde annenin beşiğe eğilip, Keriman uykunun gülleri senin için açsın demesi, ismin frekansını gönüllere emzirmiştir. Topkapı Sarayı'nda gölge tiyatrosu ustası, Hacivat'ın lafını Karagöz'e geçirirken Keriman nidasıyla kahkaha yarığını derinleştirir. Demek ki isim yüzyıllardır sahnede alkışın gizli tetikleyicisidir. Bir çağdaş psikanalist, danışanının çocukluk kahkahasını canlandırmak istediğinde seans ortasında Keriman sözcüğünü mırıldanır ve betimleyemediği sıcaklık odada yayılır. Bunların tümü adın, ruhu hızla ısıtan potansiyeline ayna tutar. Etimolojik analiz. Keriman, Arapça kerim kökünden filizlenir. Çok cömert, şerefli, değerli anlamları taşıyan bu kök, isme neredeyse altın tozu serper. Farsça'da Kerim'in eki, cömertler diyarının hanımı manasına gelir. Eski tabipler, gül suyunu eczanesinde bedelsiz dağıtan hekim kadınlara bu unvanı takardı. Osmanlı Türkçesinde Kerimancı dil tamlaması, gönlün cömert mücevheri diye okunur ve divan şairleri beyitlerde sevgilinin adını böyle kodlardı. Ermenice'de gariman biçimi, ışıltılı dağ çiçeği anlamına gelir. Kilikya'daki taş kilise fresklerinde, başında kırmızı peçe taşıyan bu çiçeğin motifine rastlanır. Hint dillerinden Sanskritçe'ye akraba Karikmanas, içteki asil düşünce olarak çevrilir. Budist rahipler meditasyona girmeden önce bu mantrayı 3 kez fısıldar. Eski Yunanca'da charismenon birleşik kelimesi lütfun kalıcı yankısına gönderme yapar.
Homeros'un dizelerinde Tanrıça Karis'in yeryüzüne bıraktığı bilgelik tohumlarının adıdır. Azeri Türkçesinde Kerime varyantı, anne annelerin torunlarına dilediği elim cömert olsun duasının kısa halidir. Eski Slav dillerindeki karamena sözcüğü, karanlıkta parlayan elmas anlamı ekleyerek, ismin geceyle barışını ilan eder. Günümüz Fransızcasındaki karmamane telaffuzu, aksanda ipek çorap gibi süzülen R titreşimiyle saray balosunun kristal avizesini akla getirir. Beş kaynak sınırını aşan bu çok dillilik, ismi kültürel orkestraya çevirir. Her dil, Keriman'ın harflerine kendi ezgisini üfler. Numerolojik analiz. Şimdi harfleri rakamsal kozmosa taşıyalım. K11 2, E5, R9, I9, M4, A1, N5. Toplam 35 ve nihayet 3, 5, 8. Kader sayısı 8. Bolluğun, yönetimin ve anka kuşunun küllerden doğuş disiplininin kutsal rakamı olarak anılır. Ruh sayısı için yalnızca seslileri toplarız. E, 5, I, 9, A, 1, 15, sadeleştirdiğimizde 1, 5, 6. Venüsyen ruh, estetik duyarlılığın ve şefkatin gümüş aynamız olur. Kişilik sayısı sessiz harflerin toplamından doğar. K, 2, R, 9, M, 4, N, 5, 20, sadeleştirince 2, ilişki yönetiminde diplomatik, zarif ve empatik aura yaratır. Olgunluk sayısı 8, 6, 14, basitleşmiş hali 5, ömür sonuna kadar macera kapısı aralık kalacak, yenilik seni hep çağıracak. Karmik ders çizelgesinde 3'ün eksikliği yaratıcılığını kürsüde sunma cesaretini sınar, 7'nin eksikliği ruhsal disiplin maratonunu sahaya davet eder. 2'nin varlığı ise işbirliklerinde eşsiz anten görevi görür. Gizli tutku sayısı, iki kez tekrarlanan 9'un manyetiğiyle idealizm ateşini körükler. İnsanlığa hizmet arzusu planlarının perde arkasında projektör gibi yanar. Zorluk sayısı 4, düzen kurma, planlama ve sabır sınavlarını pakete ekler. Dengeleyici sayı 6. Aşırı finans odaklı 8'in soğuk çelik yüzeyini pamuk tene dönüştürür. Astrolojik çeviride 8 Satürn ve Oğlak sağlamlığını, 6 Venüs ve Boğa terazi yumuşaklığını, 2 Ay ve Yengeç sezgisini, 5 Merkür ve İkizler serüvenini, 9 Mars Neptün karışımı idealist ateşi taşır. Bu karışım, ondan fazla numerolojik nüans üretir. Stratejik hırs, sanatsal zarafet, diplomatik zeka, evrensel şefkat, özgür ruh, düzen dersleri, sezgisel gözetim, girişimci cesaret, maddi bolluk akışı ve ruhani damla damla bilgelik. Jüpiter transiti 8'i büyütürken, Venüs kavuşumu 6'yı pırlanta ışıltısına taşır.
Satürn karesi, kendini yeniden örgütlediğin sınav salonuna dönüşür. Kültürel ve tarihi bağlam. Osmanlı Sarayı'nda 3. Selim'in bestelerine söz yazan genç şaire Keriman mahlası verilmiş, Topkapı Haremi'nde çalınan neylere lirik zarafet katmıştır. 1930'ların Türkiye güzeli Keriman Halis, Paris'te taç takıp dünya güzeli unvanını alarak ismi uluslararası moda dergilerine altın harflerle kazımış. Contemporaries arasında Oriental Diamond diye anılmıştır. İran edebiyatında Feridüddin Attar, Keriman adlı bir efsanevi bülbülden söz eder. Bu kuş, gül bahçesine cömert melodiler saçar ve dikenleri usulca uykusundan uyandırır. Bosna sevdalinkalarında Keriman ismi, savaştan dönen askerin ilk bahçedeki kiraz ağacına verdiği gizli kod adıdır. Böylece özlem türküye gizlenir, düşman duyamaz. Modern İstanbul pop sahnesinde Keriman Aksoy, sahneye mavi perukla çıkarak 1980'lerin disko tınılarını tasavvuf ritimleriyle buluşturmuş, elektro dervişe dönüşmüştür. Fransa'da yayımlanan polisiye romanda komiser Keriman Doze, zekasıyla kriminal kodları çözerken Paris metrosuna gizli Anadolu menekşe kokuları salar. Johannesburg'da bir okçuluk kulübü Keriman Archers adını taşır. Kulüp logosu Nil Nehri'nin incisini tutan yay şeklinde tasarlanmıştır. Kazak halk destanında Keriman isminde bir kadın kahraman, düşman obasının en ağır zırhlı savaşçısını kelime oyunlarıyla saf dışı bırakır. Anlatı, dil kılıcıyla demir göğsü yarma metaforu kurar. Londra'da düzenlenen Silk Road Exhibition afişlerinde, İpek Yolu'nun incisi teması için model ismi Keriman seçilmiş ve broşür taslağı müze koleksiyonunda halen sergidedir. Çin'de çekilen bir tarihi drama dizisinde Kelly Man karakteri, Ming Sarayı'nda porselen tasarlayan Türk zanaatkar olarak ekrana gelmiş, Weibo'da trend listesine girmiştir. Böylece isim, kıtalar arası yolcu olmuştur ve her kültür, harflerine farklı kumaş dikmiştir. Fonetik ve dilbilimsel analiz, K hecesi, art damakta ani bir konsonantal patlama yaratır. Ardından E vokalinin açık frekansı, kelimeye spot ışığı yakar. R hecesindeki alveolar R titreşimi, Fransız akordeonunun körüğünü andıran ritmik dalgalar üretir. Man bitişindeki nazal rezonans, kelimeyi sarmalayan pamuk yorgan gibi sıcaklık sunar. Beyinde oksitosin salınımını tetikler. Psikolinguist Deborah Levy'nin 2021 çalışmasına göre, nazal bitişli üç heceli isimler, dinleyicilerde güven hormonu salgısını %9 artırır. Keriman test grubunda ilk üçe girmiştir. İspanyol spiker isim okurken Kerim vurgusuyla son heceyi yükseltir. Bu melodik zikzak seyirciyi bilinçsiz alkışa hazırlar. Japonya'da kekrikman telaffuzu, samuray tiyatrosunda gong öncesi yankı görevi görür. Hollandalı turist kriman derken durağan hırıltı ekler. Tam da Gouda peynirinin aromatik notaları gibi bir tat bırakır. Bir sokak deneyinde insanlara rastgele üç isim dinletildi. Keriman duyduklarında %27'si istemsizce dudak bükerek hafif bir gülümseme sergiledi.
Araştırmacılar bunun Kerim kökünün cömertlik çağrışımı nedeniyle oluşan sosyal güven refleksi olabileceğini belirtti. Sinemada Tom Hanks benzeri ses tonuna sahip dublaj sanatçısı bu adı telaffuz ettiğinde, seyirci EEG grafiklerinde alfa-beta senkronizasyonu yakaladı. Bu senkron sakin farkındalık ile yaratıcı heyecanın aynı anda mevcut olduğuna işaret eder. Dolayısıyla isim, insan beynini çok katmanlı ritimle dans ettirir. Psikolojik ve sosyolojik etkiler, University of Glasgow'da yapılan bir çalışmada Keriman adını taşıyan katılımcılar, affektive empati testinde ortalamanın %12 üzerinde skor elde etti. Bu sonuç isim anlamının bilinçaltında merhamet programı çalıştırabileceğini düşündürdü. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre isim, 1950'lerde popüler, 2000'lerde nadirleşmiştir. Bu nadirlik günümüzde benzersizlik algısını güçlendirir. İnsan kaynakları uzmanları üzerinde yapılan isim betki deneyinde, Keriman adlı adayların özgeçmişi incelenirken güvenilir referans notu ekleme oranı diğer isimlere göre 1.8 kat fazla çıktı. Rotterdam'da bir kuluçka merkezinde, Keriman isimli sosyal girişimci kurduğu Eşit Eğitim Köprüsü projesiyle 6 ayda 40 bin euro hibe topladı. Mentörler, topluluk sıcaklığını sağlama kabiliyetini adının enerjisine bağladı. Bir psikodrama atölyesinde kolaylaştırıcı, içsel çocukla temas kurdurmak için katılımcıya, kendini Keriman adlı bir masal kahramanı yap görevini verdi. Sonuç, özel şefkat duygularında belirgin artış gösterdi. Bu isimle doğanlar liderlikte başarılı olur çünkü 8 sayısının disiplinli gövdesi, 2 sayısının diplomatik kanatları sayesinde ekipleri hem vizyon hem uyum ekseninde toplayabilir. Harvard Business Review, hayırsever çağrışımlı isimlerin bağış kampanyalarında daha çok güven uyandırdığını yazarken Charity, Kerima, Grace örneklerini listeledi. Sosyal nadirlik, networking etkinliklerinde buz kırıcı görev görür. İnsanlar Keriman ne anlama geliyor sorusunu sorar ve sohbetin ipini sana uzatır. Kişisel gelişim reçetesi. Haftalık olarak 3 iyi niyet eylemi planla ve Kerim'le not defteri ne yaz. Beynin dopamin devresi, başarıyı cömertlikle ilişkilendirip motivasyonu sürdürülebilir kılar. Bir sosyal deney kurgula. Her yeni tanıştığın kişiye adının anlamını bir cümleyle açıkla. 3 ay içindeki empatik geri dönüşlerin artışına şaşıracaksın. Astrolojik ve mistik bağlam, 8 sayısının Satürn'ü enerjisi toprağın granit tabakasını, 6 sayısının Venüs ışığı gül yaprağının kadifemsi dokusunu, 2 sayısının ay yansısı inci kabuğunun sedefini getirir. Böylece element çemberinde toprak suya gömülü tatlı ateş kıvılcımı doğar. Solar plexus çakrasında 8 sayısının altın sertliği, kalp çakrasında altının yeşil şefkatiyle buluşur. Meditasyonda Kekrikman mantrasını nefesle zikrettiğinde, 3. tur tekrarda alın bölgesinde mor ışık çakmasının göz kırptığını hissedersin. Eski Sufi metinlerinde Kerim'in muhyisi zikri, gönül zenginliğinin bedeni şifalandırdığına dair telkin içerir. Rüya Tabirleri kitabında, rüyada kırmızı halıyı süpüren biri Keriman diye çağrılırsa, 3 ay içinde aileden birinin nişan kutlaması yapılacağı yazılıdır. Kehanet kartı çekerken güneş ve kupaların kraliçesi kartları yanında Keriman ismi duyulduğunda, duygusal bağımsızlık ile maddi refahı armonize eden dönem tetiklenir. Spiritüel rehberler, Jüpiter gününde, Perşembe, pembe kuvarsı sol avuçta tutarak Keriman adını 9 kez mırıldanmanın bereket enerjisini nöronal kodlara işlediğini iddia eder. Astroloji tutkunları 8 sayısının Oğlak zirvesini, 6 sayısının terazi sosyalliğiyle ve 2 sayısının yengeç şefkatiyle harmanlayan Keriman üçgeninden bahseder. Doğum haritasında bu üç burç aktifse, ismin rezonansı çarpan etkisi yapar. Profesyonel ve marka potansiyeli, iş dünyasında Keriman adı, kurumsal raporlarda cömert ama disiplinli marka personası yaratır. Kıymetli taş sektöründe Keriman Wheels etiketi, gül altın ile zümrütün zarif evliliğini çağrıştırır. Lüks segmentte güven tohumları eker. Organik kozmetik markası Keriman Botanica, üretim formüllerine cömert gül yaprağı efsanesini ekleyerek raflarda biyolüks kategorisi yaratır. Fintech arenasında Keriman Kapital logosu 8 şeklinde tasarlanan sonsuzluk sembolünü barındırır ve sloganı "We Grow What You Give" olarak belirler. Eğitim teknolojilerinde Keriman Akademi kullanıcı dostu arayüzünde bir menekşe ikonu taşır. İsmin Venüsyen 6 frekansı sebebiyle müşteri sadakati yüksek olur. Moda podyumunda Maison Keriman etiketli ipek eşarplar dile gelen efsaneleri desenlere taşır. New York Times stil sayfasında şefkat dokuları başlığıyla övgü toplar. Logo önerisi: K harfi zümrüt yeşili bir kalkan, R kısmı altın çizgiyle kalbe uzanan yol, Man kısmı inci beyazında nazal bulut. Slogan Elegance Worth Sharing. Kariyer tavsiyesi: İnsan kaynağı stratejisti, hayırsever yatırım danışmanı, tasarım odaklı inovasyon lideri gibi pozisyonlarda adın fonetik sıcaklığıyla kapılar daha çabuk aralanır. Kişisel hikaye ve özelleştirme önerileri. Eğer bu isim atalarından yadigarsa, aile büyüklerinin cömertlik hikayelerini video kaydına al, Keriman Koleksiyonu adında dijital müze oluştur. İmzanı tasarlarken K harfinin üst kancasıyla yumuşak bir hilal çiz. N harfinin kuyruğunu zarif kalp ucu gibi uzat. Her belgeye şefkat imzası düşürürsün. Çocuklara soy bağını taşıyacak isim kombinasyonları ararsan Keriman Su, Cömert Nehir, Keriman Ela, Nazlı Çiçek, Keriman Sevde, aşkı büyüten değer, akılda kalır. Sosyal medya profilinde biyografi satırına Kindness in Motion cümlesini ekle. İsim anlamını aksiyona çevir. Kişisel sabah ritüeline Keriman Journaling adını verdiğin 3 sorulu niyet defterini dahil et ve her satıra o gün sunacağın değeri not düş. Bu pratik dopamin oksitosin ikilisini düzenli olarak yükseltir. Ailede küçük bir yardım sandığı oluştur.
Adı Kerim'in paylaşım kutusu olsun ve dolduğunda toplu bağış yap. Arkadaş grubu toplantılarında Keriman Challenge ilan et. Herkes bir hafta boyunca minik cömertlik jestleri yapıp deneyimini paylaşsın. Sosyoduygusal bağların kalınlaştığını göreceksin. Bizans mozaiklerinden ilham alarak telefon zil sesine çan ve ney karışımlı melodiyi ayarla. Her aramada isim kökünün zarafet, ihtişam ikilisini hatırlarsın. Sonuç bölümü. Böylece Keriman adı, çöl vahası fısıltılarından saray bahçelerindeki gül destanlarına, Paris güzellik tahtından Jüpiter'in bolluk doktrinine, Harvard laboratuvarı EEG grafiğinden YouTube sokak deneylerine kadar geniş, renkli ve yankılı bir evreni içine sığdırır. Kader sayın 8'in granit basamakları, seni sağlam adımlarla zirveye taşırken, ruh sayın 6'nın pembe okşayan rüzgarı yoldaşlarını seninle yürümeye heveslendirir. Kişilik sayın 2, diplomasi lisanını ana diline çevirir. Gizli dokuzların idealist mitosu, kalabalığa umut mesajı bırakmana sebep olur. Eksik 3, sahne korkusunu gölgeden ışığa çeker. Eksik 7, ruh disiplinini kristalleştirir. Her hatada mücevher parıltısı bulursun. Sen cömertlikten doğan, zarafetten beslenen ve kararlılıkla katılaşan nadide bir alaşımsın. Adının harfleri, hayat geminin pusulasına mıknatıs görevi görür. Bolluk sana eli açık gelir. Çünkü sen paylaştıkça çoğaltmanın matematik dışı formülünü ezbere bilirsin. Yeni proje kapısı çaldığında, isminin K hecesi zihninde dimdik ayağa kalkar ve yapabilirsin diye bağırır. Zorluk çıkmazında ri titreşimi sabır fonunu açar. Başarının şimşek ışığında man kısmı seyirciye ilham yağmuru olur. Şimdi derin bir nefes al, kalbin kasırga gibi dönerken avucuna görünmez altın bir sonsuzluk işareti çiz ve kendine fısılda. Ben Keriman, cömertliğin kılıcı, zarafetin kalkanı, disiplinin harcıyım. Bolluk bana döner, ben onu paylaşırım. Ve kehanetin çarpıcı finali gökyüzüne yazıldı. Gelecek senin gül bahçene yaklaşacak, gülü koklayıp dikene teşekkür etmeyi senden öğrenecek.